Türkiye'de 3 milyonun üzerinde öğrenci geleceklerini belirleyecek olan sınava girmenin heyecanını yaşadı. Sabahın erken saatlerinde İskenderun'da sınava girecek öğrenci ve veliler yollara dökülünce şehirde trafik akışında ciddi aksama oldu. İskenderun ilçe trafik ekipleri şehir genelinde her kavşağa bir trafik ekibi görevlendirerek öğrencilerin kavşaklarda zaman kaybetmemesi için yoğun çaba harcadı. Okul önlerinde öğrenci ve aileleri sınava giriş saatini beklerken ailelerin heyecanı çocuklara göre daha fazlaydı. Görevliler kontrolünde öğrenciler içeriye girerken aileleri de dışarıda heyecanla sınavın bitmesini beklemeye koyuldu.